Ey tarihin en büyük şehadet destanını yazanlar! Ey şerefinin ölçüsü, tarihin ufuklarına sığmayan kahramanlar!
Ey yüreği avcunda, kefeni sırtında olanlar! Ey eroğlu er, yiğitoğlu yiğitler! Allah ve Resulü'nün övdüğü makama yükselenler! Size binlerce kez selam.
Ey zafer ümidi ve ışığının bir parıltısı bile görülmeden akın akın ölüme koşanlar! Günün en zalim silahlarına göğsünden, alnından hedef olanlar! Parça parça et olup dağlara tepelere yağanlar!
Ey, ey toprağın kara bağrını gülistan edenler! Ey çağın en büyük kahramanları! Ey toprağın koynuna gülerek girenler! Türk milletinin şan ve şerefine leke sürdürmeyenler!
Değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar, on iki Mart iki bin yirmi iki İstiklal Marşımızın kabulünün yüz birinci yıl dönümünü kutlamak amacıyla düzenlemiş olduğumuz programa hoş geldiniz.
Bir anlam ve önemini belirten konuşmayı öğretmenimiz Şükriye Korucu yapacaktır. Arz ederim.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Yine bir on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabul ediliş gününde bir araya gelmiş bulunuyoruz. Peki ne olmuş da bugün bu kadar önemli olmuş ve her yıl bugünü kutlama gereği duymuşuz? Size bundan bahsetmek istiyorum. Osmanlı'nın dağılma sürecine girmesiyle başlayan sıkıntılar, dünya devletlerinin milletimizi esir etmesi ve ülkemizi istila etmeleriyle devam etti. Bunun sonucunda milletimiz canını, dinini, namusunu, geleceğini, kısaca her şeyini kurtarmak için Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Sefaletler ve imkansızlıklarla devam eden Kurtuluş Savaşı yüz binlerce şehit verilmesiyle kazanıldı. Ve ülkemiz düşman işgalinden kurtulup bağımsızlığını kazanmış oldu. Meclis kurulduktan sonra da her bağımsız milletin olduğu gibi bizim de birlik ve beraberliğimizi sağlayacak, ordumuza güç verecek ve vatanımızı kurtarmak için çektiğimiz acıları ve gösterdiğimiz kahramanları hatırlatacak bir marşımız olması fikri ortaya çıktı. Bunun için büyük para ödülü olan bir yarışma düzenlendi. Yarışma sonucunda o günleri bizzat yaşayan ve yaşananları en güzel şekilde anlatan Mehmet Akif Ersoy'un şiiri birinci olmuştu. Mehmet Akif bu marşı milletimize armağan ederek para ödülünü de kabul etmemiştir. İşte Mehmet Akif'in bu şiiri on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde de resmen İstiklal Marşı olarak kabul edilmiştir.
O günden beri içimizdeki vatan sevgisinin sönmemesi için İstiklal Marşımızı okur, o günleri unutmamaya çalışırız. Bizler de atalarımızın bin bir zorlukla kazandığı istiklalimize sahip çıkmalı ve onları her zaman şükranla anmalıyız. Sözlerimi Mehmet Akif'in şu sözleriyle bitirmek isterim. Sahipsiz olan milletin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Ve Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın demiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Türk'ün yüreğinden gelen inancın haykırışı, Türk'ün yüreğinden gelen coşkusu, duysun dağlar taşlar, bir olur gönüller söylerken marşımızı. dört A sınıfı öğrencilerin hazırladığı İstiklal Marşı'nın Yazılış Hikayesi adlı oyunu sergilemek üzere buraya davet ediyoruz.
Geç yerine.
Efendiler, memleketimiz Irak ile işgal altında. Felaketimiz devam ediyor. Hamdolsun ki milletimiz metanetini korumakta.
Muhterem Nazırım, Anadolu'dan gelen haberler hiç iyi değil. Milletimiz yorgun düştü bu savaşta.
Evet Müslüm Bey, milletimiz yorgun ama bağımsızlık istiyor. Anadolu'da bu, bu bir kıvılcım ile başladı ve bu giderek büyüyor.
Milli birlik ve beraberliği ayakta tutmak için bu marş çok gerekli efendim.
Maarif Vekaleti bir yazı yazarak milli azim ve imanı besleyecek bir marşın yazılmasını istemişlerdir.
Bu, ma-
Kahraman ordumuzun her şeyden önce morale ihtiyacı var.
Bu marşın yazılması için gazetelere ilan verdik. Ünlü şairlerimizle temasa geçtik. Eserler gelmeye başladı. Şu ana kadar yedi yüz yirmi üç şiir geldi.
Bu eserleri henüz incelemedim. Aradığımız eser Türk'ün yüceliğini ve kahramanlığını ortaya çıkarmalı.
Haklısınız efendim.
yedi yüz yirmi üç şiir mi dediniz?
Doğrudur efendim.
Çok güzel, epeyce şiir gelmiş.
Gazetelere vermiş olduğumuz ilanlar ve tabii ki de kazanılacak para ödülünün bunda etkisi olduğunu düşünüyorum.
Muhterem Nazırım, ben ödül konusunda tereddütlüyüm.
Niçin tereddütlüsünüz?
Efendim, önceki toplantıda da söylemiştim. Ödül verilmesinin uygun olmadığını düşünüyorum.
Hüseyin Bey, neden uygun olmasın? Ülkemizin bu durumda verilen bu paranın neden büyük olduğunu görmüyor musun? Bu parayla bir insan ömrü boyunca geçinebilir.
Müslüm Bey, Türk milletinin yüceliğini, kararlılığını, milli birliğini anlatacak bir marştan bahsediyoruz. Bu marş parayla yazılır mı? Sizce de sakıncalı olmaz mı?
Bence olmaz. Bu şekilde katılımı arttırmış oluyoruz.
Arkadaşlar lütfen oturalım. Arkadaşımız Haklı Hüseyin Bey, para ödülü birçok şairin milli marşını yazmasını sağlayacak.
Üstelik şairler ödül alabilmek için mümkün olduğunca şiirlerini güzel yazmaya çalışacaklar.
Efendim, dilerim ki şairlerimiz ödül almak için değil, milletimizin bağımsızlığı için şiir yazmalı.
Amacımız para ile şiir yazdırmak değildir. Amacımız marşımızı yazacak büyük şaire bir hediye vermektir. İnşallah amacımız yanlış anlaşılmamıştır. Peki eser gönderen şairler arasında bilinen büyük şairler de var mı?
Evet efendim. Çoğunlukla büyük şairlerimiz bulunuyor. Yalnız...
Yalnız ne?
Mehmet Akif katılmadı efendim.
Mehmet Akif gibi büyük bir şair nasıl olur da bu yarışmaya katılmak istemez anlamadım doğrusu.
Binnur, bin. Vur kapıyı.
Gir.
Muhterem nazırım, beni çağırdığınızı söylediler.
Buyurun hoş geldiniz Hasan Bey, buyurun oturun. Sizi ben çağırdım. Milli, milli marşımız ile ilgili toplantı yapıyorduk biz de.
Anadolu'dan çok sayıda şiir geldi efendim.
Ya evet, yalnız arkadaşım Mehmet Akif'in katılmadığını söylüyorlar.
Maalesef evet efendim. Kendisiyle bizzat görüştüm. İstemedi. Ne yaptıysam onu ikna edemedim.
Allah Allah! Mehmet Akif gibi büyük şair nasıl olur da bu yarışmaya katılmak istemez anlamadım doğrusu.
Efendim, milletin marşı para için yazılmaz. Milletin para ödülü şairleri kahretti. Milli marş millet için yazılır diyorlar.
Haklıymışsınız Hüseyin Bey. Para, para Mehmet Akif, Akif Bey gururlu bir insandır. Para ödülü olduğu için bu yarışmaya katılmayacağını düşünmeliydik.
Efendim şimdi ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Mehmet Akif'siz bir yarışma olmaz. Mehmet Akif'siz bir yarışma eksik kalır. Bu yarışma olmadan, ay o olmadan bu yarışma olmaz. Milletimizin yüceliğini ve kahramanlığını onun dilinden dinlemedikçe karar vermek istemiyorum.
Ama nazırım ilan ettik bir kere. Bunun geri dönüşü olur mu? yedi yüz yirmi üç şiiri bir kalemle silip atabilir miyiz?
Ee, atamayız tabii ki de en iyisi ben Mehmet Akif'e bir mektup yazayım. Endişe etmemesini, eğer kazanırsa büyük ödülü hayır kurumuna bağışlamasını söyleyeyim.
Sağ olun efendim. Böyle düşüneceğinizi biliyordum. Mektubunuzu bizzat ellerimle takdim edebilirim. Bu şartlarda onu ikna edebilirim.
Peki diğer şehirler ne durumda Hasan Bey?
Yurdun dört bir yanından mektuplar geliyor efendim. Milli coşku halkı öyle sardı.
Bu millet ölmez. Bu inanç hangi millette var? Halkın yiyecek ekmeği, içecek suyu yok ama sarsılmaz bir inancı var.
Girin. Hasan Bahri Bey, hoş geldiniz. Hangi rüzgar attı sizi? Hasan Bey, geçen görüşmemizde size kararımı söylemiştim. Buralara kadar zahmet etmişsiniz. Lakin kararım kesindir.
Ama efendim, Maarif Nazırım size bir mektup gönderdi.
Hasan Bey, ben parayla şiir yazmam. Bu milletin, bu milletin yüceliğini parayla anlatamam. Eğer bu mektup parayı kabul etmem içinse geri götürün.
Yarışmanın kurallarını sizin için yeniden düzenledik.
Ver bakalım.
Buyurun, okuyun mektubu.
Mehmet Akif Bey, birinci gelecek esere beş yüz lira ödül verilecek olduğundan Milli Marş yarışmasına katılmadığınızı öğrendim. Sizin gibi değerli şairler bugünler için vardır. Bu sebeple de sizin yarışmaya katılmanızı istiyorum. Merak etmeyin, sizi endişelendiren ne varsa elimizden geleni yaparız. Gerekirse para ödülünü almaz, bir hayır kurumuna bağışlarsınız. Bizi şiirlerinizden mahrum etmeyin. Maarif Nazırı Abdullah Suphi.
Efendim, ne dersiniz?
Peki Hasan Bey, peki. Bu mektup beni ikna etti.
Çok sevindim. Milletimiz size şükran duyacaktır.
Dur bakalım, henüz birinci olmadık. Hem birinci olursak bile parayı bana vermeyip bir hayır kurumuna bağışlarsınız.
Siz hiç merak etmeyin efendim. Bu zor zamanlarda sizin şiirleriniz bizi kendimize getirecektir. Yüreğimizdeki korkuları silip süpürecektir. Korkularla yaşayan milletimizi yüreklendirecektir. Bundan eminim.
Vatanımıza, vatanıma iyiliğim dokunacaksa ne mutlu bana.
Halkımız yok olmaktan korkuyor. Esaret, albayrağın indirilmesinden korkuyor. Esaretten korkuyor. Korkuyoruz hocam.
Korkma Hasan Bey. Bu vatan üzerindeki son nefesimiz ölene kadar, son ocağımız sönene kadar al bayrağımız dalgalanacaktır. Korkma.
Size güveniyoruz hocam. Müsaadenizle.
Efendiler, milli marşımız Efendiler, milli marşımız için yapılan yarışmaya yedi yüz yirmi dört şiir katılmıştır. Bunlardan iki tanesi beğenilip sizin oylarınız ile değerlendirilmiştir. Değerlendirme sonucunda Mehmet Akif'in yazdığı şiir birinci seçilmiştir. Şimdi sizlere bu şiiri okuyacağız.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzer al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en
Son ocak, o benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir. Hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, ben de çiğner aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbına afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyetlerin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın, siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu feda fışkıracak toprağı sıksan şu feda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri, dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vec ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın Hürriyet hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Evet çocuklar, biraz sessizlik istiyorum. Edremit ilçemizde düzenlenen İstiklal Marşı'nı güzel ve anlamlı okuma yarışmasında öğrencimiz Buğlem Doğa Köse okulumuza üçüncülük ödülünü kazandırdı. Kendisini bir alkışlayalım. Ve Buğlem Doğa Köse'yi buraya davet edelim. Ödülünü vermek üzere de okul müdür yardımcımız Aslı öğretmenimizi buraya davet edelim.
Arkadaşınızı tebrik ediyoruz. Belgesini ve hediyesini veriyoruz.
Çok teşekkür ederiz Doğacığım. Programımıza kaldığımız yerden devam etmeden önce
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde sönersin ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak. Korkma, kurban olurum senin en altıyla. Yavrumun ırkına bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın hep sönmeden. Hakkıdır, hakkı tapan, milletimin istiklal.
Kur Açık mı? Kurtuluş günlerine şairce bir bakıştır. Toplumun yüreğinden inançla haykırıştır. Coşkulu söyleyelim, inlesin dağlar taşlar. Marşımızı söylerken yücelir tüm yurttaşlar. Defne İkra Kavruk ve Beren Kızıl arkadaşlarımızı İstiklal Marşımız ve marşımıza yazılmış şiir okumaları için buraya davet ediyoruz.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak.
Korkmadım. Sen korkma dediğin günden beri korkmadım. Ne alsancağımın sönmesinden ne de tek dişi kalmış canavarın ulumasından. Mıhlanıp kaldım yerimde. Seni her duyduğumda başım dik, gözüm gökyüzünde. Düşündüm bastığım yerlerdeki kefensiz yatanları. Unutmadım. Dünyaları alsam da vermem bu vatanın tek bir taşını. Ma Küpre, kükremiş sel gibiyim. Kükremiş sel gibi taştım. Mabetlere değmesin diye düşman meydanlığında uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Şimdi Bayrak adlı şiiri dört A sınıfı öğrencileri okuyacak. Arkadaşlarımızı buraya davet ediyorum.
Mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler dolmasın ne çıkar, yurda ay yıldızın ışığı yeter.
Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün gölgene sığındık.
Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer ver. Nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim. Yiğitlikten kaybolan binlerce insan gelir. dört A sınıfı öğrencilerin hazırladığı İstiklal Marşı Nedir etkinliğini yapmak üzere buraya davet ediyorum. Ey Asım'ın nesli, ey Türk gençliği, İstiklal Marşı nedir?
Son ocak yok olana dek direnmektir. Kefensiz şehitlerin yüreğiyle serpilmiş sudur.
Hakka tapan milletin sinesindeki imandır. Nazlı hilalin boynunu büktürmemektir.
Yeri geldiğinde kükrer sel olmakta, yeri geldiğinde beynini çiğneyip aşmaktır.
Ezelden ebede hür yaşamaktır.
Toplu tüfeğin karşısında iman gücüyle durmaktır.
Düşmana karşı düşmana karşı gövdeni siper etmek.
Düşmana karşı vatan için gövdeni siper etmektir. Vatanını canından ve canından üstün tutmaktır.
Vatanına canını feda ederken gülümsemektir.